Cerrah Bey, siz yine ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Hayat Hanım, lütfen beni yanlış anlamayın. Tarzınız enteresan. Ama bir kez olsun şu odaya girerken iyi günler, nasılsınız? Hadi onu da geçtim. Merhaba demeyi düşündünüz mü hiç?
Vallahi siz insanların hayatına burnunuzu izinsiz sokmamayı öğrenmediğiniz sürece rüyanızda görürsünüz Cerrah Bey. En azından bu sefer kapıyı çaldım.
Anladığım kadarıyla bu sefer konu kardeşim değil benim.
Evet sizsiniz. Siz kim oluyorsunuz da benim arabamı benden izinsiz çaldırıp bir de gidip tamir ettiriyorsunuz? Kim istedi sizden böyle bir şey ya?
Kimse istemedi.
E?
Sadece kardeşimin öğretmenine, dolayısıyla da eğitime bir katkım olsun istedim.
Öğretmenlik yapmak için sizin desteğinize ihtiyacım yok benim Cerrah Bey.
Vallahi dışarıdan bakınca arabanızın çalışmak için desteğe ihtiyacı olduğunu düşündüm. Malum her seferinde itmek için birkaç kişi arıyordunuz.
Bu sizi hiç ilgilendirmez Cerrah Bey. Zerre kadar ilgilendirmez. Ha ama paranızla abuk sabuk jestler yapıp kardeşinizin yediği herzeleri telafi etmeye çalışıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Yanlış kapıdasınız.
Hayat Hanım, amacım kardeşimin yediği herzeleri telafi etmek olsaydı sizin arabanızı tamir ettirmek yerine son model bir araba almam gerekirdi. Ama haddim değil.
Kesinlikle değil.
Bu konuyu neden bu kadar büyütüyorsunuz? İnsanın birine yardım etmek için illa özel bir sebebinin mi olması gerekiyor? Yapabiliyordum, yaptım. Ne var bunda? Bu hayatta hiçbir karşılık beklemeden başkalarına yardım eden insanların olduğunu unutacak kadar ne yaşadınız siz?
<laughs> Ben. Ben arabam çalındı diye ne kadar korktum, sizin bundan haberiniz var mı? Yok tabii.
Allah sevdiği kuluna önce eşeğini kaybettirir, sonra tekrar buldururmuş.
Öyle mi? Ben Allah'ın ne kadar sevgili kuluymuşum ki etrafım eşekten geçilmiyor. Kusura, ben öyle söylemek istemedim. Kusura bakma. Hay Allah. Pardon. Alo. Ha Makbule Hanım. Buldunuz mu alacaklının yerini? Nalburoğlu Factoring. Nerede bu? Fikirtepe. Tamam. Siz hiç merak etmeyin Makbule Hanım. Ben Onur'un tekrar okula dönebilmesi için elimden ne geliyorsa ardıma koymayacağım. Tamam. Görüşmek üzere.
Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
Yok, okul meseleleri. Bakın Cerrah Bey, ben çok özür dilerim. Gerçekten öyle söylemek istemedim.
Mühim değil. Düşününce belki de gerçekten eşeklik etmişim.
Hay Allah. Bakın gerçekten o manada söylemek istemedim.
Hayat Hanım, bu hayatta kimseye yardım ederken minnet ya da teşekkür beklemedim. Sizden de böyle bir beklentim yok. Ama haklısınız. İnsan bu hayatta yardım edeceği kişileri doğru seçmeli. Şimdi müsaadenizle kapıyı çarpıp çıkmadan önce söyleyecek bir sözünüz yoksa işimin başına dönmek istiyorum. Malum, atanamayan Al Capone olmak zor. Çok çalışmalıyım ki atanabileyim. Değil mi?
Çalışın siz, çalışın şey.